Naltılı'dan herkese merhaba. 29 Haziran 2025 Pazar İstanbul At Yarışı tahminleriyle birlikte olacağız. Kanala abone olup bildirimleri açarsanız önümüzdeki videolardan kolay şekilde haberdar olabilirsiniz. Emeğe saygı olarak videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ihmal etmeyin. Herkes abone olursa çok mutlu olurum. 3-4 gündür çok ciddi bir enfeksiyon geçiriyorum. Yani bayağıdır ben ortaokuldan beri serum dahi aldığımı hatırlamayan bir insanım. Gerçekten son günlerde sağlık bakımından kendimi hiç iyi hissetmiyorum. İlk defa bu kadar kötü hissediyorum. Yani bayağı sağlıklı ve kuvvetli biriyimdir normalde ama işte bu hastalık insanı bir anda <laughs> yani yıkabiliyor diyebilirim. Oldukça zorlu ve biraz normalleşme, hala rahatsızlığım devam ediyor ama biraz normalleştiği için, bir de bugün Gazi özel olduğu için böyle video çekmek istedim yani. Dolayısıyla da çalışmalarımı tamamladım ve karşınıza geldim. Açıklama kısmına bülteni ekleyeceğim. Oradan indirip inceleyebilirsiniz. Ve iki tane de ortak kupon yapar mıyım bilmiyorum ya. Onu karar veremedim. Ortak kupon yaparsam duyurusunu paylaşırım. Sonuçta geniş oynamak isteyenler, Gazi heyecanını daha rahat izlemek isteyenler olacaktır. Onun kararını vereceğim. Belki hani kombine bahise de yönelebilirim, Ganyan'a da yönelebilirim. Yani çünkü tuttuğum cazip safkanlar var. Onları da değerlendirebiliriz. Ben bahsedeceğim. Sizler de ona göre değerlendirebilirsiniz. Özellikle birinci altılı ganyan zor. Tek bulma konusunda risklerin olduğu bir program. Ama ben tuttuğum safkanı size söylerim. Birinci altılı ganyan içinde küçültmek isteyenler için küçültebilecekleri yerleri söyleyeceğim. Bu şekilde devam edeceğiz. Birinci koşu hipodrom.com koşusu, kısa vade 6-3 yaşlı Arap tayları 1200 metre sentetik pistte mücadele edecekler. Küçük oynayanlar için 3 isim önereceğim. Geniş oynayanlar için 2 safkandan daha bahsedeceğim. İlk şansı 2 numaralı Mahfuz'a vereceğim. Çok farklı bir yani akışı var. Bir İngiliz atı edasında Kısrak Baba da Kaysbert zaten. Klasik yani bu koşuya bakınca açıkçası şunları söylemeden geçemeyeceğim. Yani Arap atçılığı bitmiş yani. Kaysbert, Artos, yani Kaysbert'ten gelmeyen at yok ya şurada. Yani gerçekten inanılmaz bir koşu. Hani bu tarz koşular bana göre yani Arap atçılığının bittiğinin bir göstergesi maalesef. Yani aksiyonlarından, şeylerinden hiçbir Arap atı şeyini göremiyorum. Hani Arap atım olduğu için söylemiyorum. Yani bunlar farklı yani. Bilmiyorum. Hoşuma gitmiyor. Kısrak Babası altında falan. Hepsi yabancı orijin. Bir tane Türk orijinli bir at var burada. O da Tamer'in oğlu Belhan Kısrak Babası. Adana Bey. Yani bunun haricindeki bütün safkanlar Kaysbert'e dayanıyor neredeyse yani. Dolayısıyla benim için pek görmeyi hoşuma gitmediği bir durum. Farklı bir yapıda safkanlar. Evet, klasik ben biraz çemkirdim. Normaldir. Bunları yapıyorum ara sıra. 3 safkanı küçük oynayanlar için önereceğim. İlk şans 2 numaralı Mahfuza demiştik. Son iki yarışındaki 62 ve 69 performans ve inanılmaz tempolara girip bu performansları yaptı. Derece olarak da çimde 1.19-12 güzel ki elinde hep bir sermaye var yani. Rakip geldikçe giden bir at. Nevzat Avcı ile start alır. Son koşu kumda da 1.23 gayet yeterli. İlk şansı ona vereceğim. En ciddi rakip 3 numaralı Mehmet Giler, o da zaten. Son 3 yarışı 60 performans civarları, 1.18 içerisinde çim derecesi var. Rakip geldikçe giden bir safkan yine ve Gökhan Kocakaya ile start alıyor.
4 numaralı Nacarlı, bu safkan da oldukça başarılı yani son koşularında bayağı inatçı ve sonlarda iyi gelen bir isim. Biraz performans olarak ortalama gibi gözükse, rakiplerin bir tık gerisi gibi gözükse de B ve A formlarından ayrılmadı. 1.23'lerde derecesi var. Ankara ve Adana kumu da üstelik ağır bir kum. Dolayısıyla da Nacarlı da çok şanslı gözüküyor. Bir çizgi çekeceğim. 9 numaralı Semra Kaya 1.18 içerisinde derecesi var. O yüzden bir çekindim. Bir de 1 numaralı Kral Sultan, onda da 1.19 içerisinde derece, son koşusu 60 performans olduğu için eklenebilir. Ama burada 2-3-4 bence küçük kuponlarda yeterli olur. 9 ve 1 de diğer ihtimaller olur. İkinci koşu Korea Racing Authority koşusu, şartlı 4 2 yaşlı İngiliz dişi tayları 1200 metre çim pistte göreceğiz. İki tayı bir tık önde tutuyorum. Küçük kuponlarda yeterli olabilir. Daha sonra iki taydan daha bahsedeceğim. İlk şansı 5 numaralı Shining Life'a vereceğim. 45 performans alırken 1.11 içerisinde derecesi var ki çok rahat, yani kamçı bile kullanmadan sadece böyle ufak teşviklerle yaptı. Tabi Bursa pisti biraz hızlı diyoruz ama çok rahattı ve eşkal olarak çok farklıydı. 72 günlük aradan da iyi hazırlıklarla geliyor diyebiliriz. Yani iki tane 800'ü var. Yeterli olabilir bu koşu nazarında. Zaten kısa mesafeli bir yarış kalitesiyle üstesinden gelebilir. En ciddi rakip tabii ki burada bence 2 numaralı Prenses Yaz. Son kazandığı koşuda hiç el oynatmadı neredeyse. Ayhan Kurşun'la tekrar devam ediyor ve çok potansiyelli bir isim bana göre Prenses Yaz. Özellikle 2 yaşlı taylarda, kısa mesafelerde uzun dönemde de etkili olmasını beklediğim bir tay olacak. Özellikle dişilere ait yarışlarda da çok da fazla söz sahibi olabilir. Bir çizgi çekeceğim. Tay koşusudur. Neticede 1 numaralı Save Your Tears. Son dönem performansları çok başarılı, derece olarak da o da 1.13'lerde ve Nevzat Avcı ile start alıyor. Bir de 6 numaralı Yeşil İnci yazılabilir. Son koşuda 1.12.39'luk derecesi varken sonlarını beğendim. Ali Yıldız'a devam ediyor. 5 ve 2 bir tık önde tutuyorum. 1 ve 6'da rakipleri. Üçüncü koşu son düzlük Kocatepe koşusu, grup 3 mücadele 3 yukarı İngilizler 2400 metre çim pistte mücadele edecekler. Burada 3 isim arasında geçmesini bekliyorum. İlk şansı 5 numaralı Borrego'ya veriyorum tabii ki de. Ve risk edilebilecek bir safkan ama bence rakipleri var, o yüzden de başka bir tek tercih de olabilir. Ondan da bahsedeceğim. Borrego'nun genel performansı zaten sürekli 100'ün üzerinde. Son iki yarışı 2.28.68'lik derecesi gayet güzel ve elinde hep bir sermaye var, gücü var. Gökhan Kocakaya ile çok iyi anlaşıyor. Tek yazılabilir. Yani sığınılacak bir liman olarak kabul edilebilir. Rakipleri 7 numara Torgold. Yani çok ciddi rakip görüyorum Torgold'u. Sürekli son 3 yarış 100 üstü performans, 2.28 derece, zaten kafa kafaya mücadele ettiler. Ve biraz da orada viraja çıkarken bir hata yaptığını düşünüyorum. Yani içeriye dalsa sanki daha rahat edebilirdi Torgold ama dışarıya çıkmakta biraz mesafe kaybetti. Bir avans elde edebilse koşu kazanabilirdi o gün bence. Şimdi Ahmet Çelik'le start alıyor. Torgold son yarışın tamamında iyi koştuğu için bu koşuda da ben ciddi rakip olabileceğini düşünüyorum ama Borrego da tabii ki son dönem formuyla koşuda tek olabilecek bir isim. Torgold en ciddi rakip. Bir de 8 numaralı Brave Jumper. Çok ciddi bir kilo avantajı var. Bu yüzden derece 2.28'lerde ve bu koşusunu o kadar rahat yaptı ki Bu koşuyu da bakarsınız rahat kazanırsa ben şaşırmam yani. Çok formda geliyor. Biraz performans olarak zor rakiplerle koşmadığı için çok iyi çıkmıyor ama son yarışı çok farklıydı. Gazi'de koşsa şansı olacak bir isim bence 8 numaralı Brave Jumper. Ama öyle olmadı tabii. Çok büyük bir kilo avantajıyla bu koşuya geliyor ve kazanma ihtimali var. Aman dikkat. 5 numarada Borrego risk edilebilir. 7-8'de yazarak bence koşu geçilebilir. Dördüncü koşu Zübeyde Hanım koşusu, grup 2 mücadele. 3 yukarı İngiliz kısrakları 1600 metre çim pistte göreceğiz. Bu koşuda ben küçük oynayanlar için 2 isim önereceğim. Geniş oynayan orta ölçekler için 4 safkan daha ve geniş oynayanlar 3 isimden daha bahsedeceğim. Zaten birbirini sürekli geçen isimlerden bahsedebiliriz bu koşuda. İlk şans 4 numarada General Briella'da. Genel kalite olarak rakiplerinin önünde ve kendisini çok iyi tanıyan bir Mehmet Akyavuz'da devam ediyor. Derece olarak 36-37 çok iyi dereceleri yok ama safkan klasıyla bunu sürekli ayarlıyor yani. Rakibe göre koşan bir safkan zaten. Genel kalitesi çok yüksek olduğu için ilk şansı ona vereceğim. En ciddi rakibi 6 numaralı Lavender. Grubun en formlu ismi desek sanırım yanlış olmaz. Son koşuları 2 tane yüzüstü performans var. 35 içerisinde derecesi var. Vedat Abiş'le start alıyor. İşte biraz dış kulvar dezavantajı bana biraz sıkıntılı geldi ama yine de çok formda olduğu için şans vereceğim. Bir çizgi çekeceğiz. 7 numaralı Madame Oracle genelde çok istikrarlı ve yüzün üzerinde performansları da var. Mehmet Salih Çelik idaresi start alıyor. Son iki koşudaki derecesi 1.35'lerdeki biri sentetik, çok iyi derecelerle geliyor bu yarışa. 3 numaralı Flying Spice son koşusu 102 performans çok başarılı. 1.36'lık derecesi fena değil. Kulaklık takıldıktan sonra farklı koştu ve yine kulaklıkla start alıyor. Gökhan Kocakay ile devam ediyor. Farklı koşmaya devam edebilir. 2 numaralı Çayka sadece Gazi günleri gördüğümüz bir isim. 1.33 içerisinde son geçen seneki derecesi mükemmeldi performans olarak da General Brela'yı mağlup etmişti. Çok kaliteli bir isim ama tabii ki aradan dönüyor. Nasıl koşacağı tamamen soru işareti. 12 numaralı She's Approved bana göre çok tehlikeli bir isim. 1.34'lük geçen sene bir derecesi var onun da. Bu sene yeni bir kez koşu koştu. 36 derecesi var. 42 günlük ara. Dış start. Bunlar kapalı kutu soru işareti durumlar ama idmanda güzel gözüküyor ve Özcan Yıldırım'la bir sürpriz şansı var. Bir çizgi daha çekeceğim. Rahat koşu izlemek için 10 numaralı Nymphadora Tonks. Bu sene fena başlamadı. Son koşu biraz hayal kırıklığı ama şansı olan bir isim bence. 5 numaralı Gis. Son koşusu o da kötü ama zaman zaman iyi koşan ve klası olan bir safkan. Son olarak da 8 numaralı Mangusta yazarak rahat koşu izlenebilir. Son koşusunda bir toparlandı. Acaba mesafeden dolayı mı? Onu da göreceğiz. Tekrardan bir aradan sonra 4. yarışı belki yani bu mesafede de ben koşabileceğini düşünüyorum. Yani zaten yapıyordu. 35 içerisinde derecesi falan da var geçen sene. Ama son koşuda bayağı toparlandı. Ahmet Çelik'le bir şansı var. 4-6 küçük kuponlar için yeterli olabilir risk alıyorsanız. 7, 3, 2, 12 çizgi 10, 5, 8 zorlu bir yarış.
Beşinci koşu bir talih Anafartalar koşusu, grup 1, 3 yaş İngilizler 2000 sentetik pistte koşacaklar. Burada birinci altılı ganyan için risk edilmesi gereken isim bence 11 numaralı Poetry in Motion. Son koşuda çok istikrarlı ve yüksek performanslar, 2.03.5'luk derecesi. Ayhan Kurşun'a devam ediyor ki bence son koşuda çok daha aşırı zorlanmadı. Yani her şeyini vermedi. Ama ona rağmen çok başarılı bir yarış koştu. 11 numaralı Poetry in Motion'ın koşu kazanmaya yakın isim olarak görüyorum ama çok zor bir yarış. Farklı. Eğer Borrego'yu tek geçecekseniz ya da diğer ayaklardan azaltacaksanız burada rakip noktasında çok fazla rakip var. 4 tane öncelikli rakip, 3 tane de sonrasında rakip önereceğim. Tabii farklı bahis türleri de var zaten burada. 13 numaralı Rainy Siol. Yani çok kaliteli bir isim. Son koşuda 85 performans. Tek dezavantaj biraz mesafeyi yapar mı yapmaz mı onu göreceğiz. Ama yapabilir yani. Ayağına çok istediği gibi koşabilen bir safkan. 13 numaralı Rainy Siol Gökhan Kocakay'la da devam ettiğine göre bir ışık görmüştür. Çok dış kulvardan start alıyor. Tabii bu tarz dış kulvarlar bana göre ciddi sıkıntı. Sprintten yiyen, güçten yiyen, dayanıklılıktan yiyen sıkıntılı durumlar. Ama tabii ki kalitesiyle iddialı olabilir. 6 numaralı Gökberk son koşusu çok kötü ama çimde koştu, uzun mesafede koştu. Birincisinden dolayı biraz geri planda kalabilir ama sentetikte ve kumda farklı bir isim ve sentetik derecesi 2.02.43 çok değerli bir derece. Ben uzun da yapacağını düşünüyorum. Sadece çimi yapmadığını düşünüyorum. Dolayısıyla da 6 numaralı Gökberk'in bu koşuda iddialı isimlerden biri olduğunu düşünüyorum. 4 numaralı Firebender son koşu 87 performans zaten yanlış hatırlamıyorsam Poetry in Motion'un hemen arkasına gelmişti. Orada da 2.04'ün dibinde bir derece var. 87 performans yani bu koşu için yeterli. Hani herhangi birinin en ufak bir eksik koşması durumunda iddialı olabilecek bir safkan. 15 numaralı Southern Fire çok istikrarlı bir isim. Biraz kalite olarak rakiplerin gerisinde gibi gözükse de derece olarak 2.03'ler var, 2.04'ler var. Formda ve Ahmet Çelik'le start alıyor. Rakiplerin eksik koşması halinde yine iddialı bir isim olacaktır. Bir çizgi daha çekeceğim. Rahat koşu izlemek için. 8 numaralı Münir Tor 2.04'lük istikrarlı dereceleri ve Halis Karataş gibi bir ustayla start alıyor. 16 numaralı Treasure Island şuradaki performansı hala akıllarda. Son koşularında bunu gerçekleştiremedi. Ama Vedat Abiş de start alıyor. Ne koşacağını göreceğiz. Son olarak da 3 numaralı Drowsy diyeceğim. Yani çok istikrarlı bir safkan. Sentetiği biraz kaba kumuna göre eksik mi acaba derken bir görmek lazım bir koşuda. Nevzat Avcı ile start alıyor. İyi bir isim diyebilirim. Bir çabukluk yapıp bir anda önde bir avans falan elde edebilir. Tabii önde de gidecek safkanlar var falan. Ama her taktikte koşabilen bir safkan. Dolayısıyla 11 risk edilebilir. 13, 6, 4, 15 çizgi 8, 16, 3 sıralamasını önereceğim.
6. koşu Gazi koşusu grup 1 mücadele 3 yaş İngilizler 2400 metre çim pistte mücadele edecekler. Çok büyük bir Atatürkçüyüm ben de. Gazi'ye de sonsuz minnettarım. Hem ona hem silah arkadaşlarına hem de o gün için vatanı uğruna şehit düşen tüm şehitlerimize Allah'tan rahmet diliyorum. Başta Gazi olmak üzere tabii ki. Bizim için çok anlamlı bir koşu hiç şüphesiz ve bu koşuda ben iki safkanı birbirinden ayıramıyorum. Önde çok tutuyorum. Özellikle de iki safkan arasından bir birinci çıkmasını bekliyorum. Arkasına iki safkandan daha ve onun arkasından da iki taydan daha bahsedeceğim. Çünkü sıralı beşlisi var. Bir sürü bahis türü var. Onlar için önereceğim. İlk şans 19 numaralı Zamburaga. Benim net bir şekilde favorim. Yani hatta üzerine kombine bahis mi alsam diye bile düşünüyorum. Hani Şarabank, Deniz Efe falan diye olabilecek. Belki tek de değerlendirebilirim. Bilmiyorum. 19 numaralı Zamburaga'nın çok şanssızlıklarla son koşusunu kaybettiğini düşünüyorum. Yani orada Special Man'in önü sürekli açıktı. Sürekli açıktı. Zamburaga hep aralardan çıkmaya çalıştı. İçeriye daldı. Kazandı dediği koşu kaybetti. Special Man de tabii boş bir at değil. Çok kalite. O da en ciddi rakip olacak diye söyleyeceğim zaten. Son iki yarıştaki performansları çok iyi. Son iki yarıştaki dereceleri 2.28 ile grubun en iyi dereceleri, yani 2.28.04'lük derece grubun en iyi derecesi ve Gökhan Kocakaya'nın tercihi var zaten. İdmanda da çok iyi. Ben 19 numara Zamburaga'nın Gazi için en büyük favori olduğunu düşünüyorum ve en ciddi rakibi de 16 numaralı Special Man. Son iki yarış o da 80 küsür 28'lik dereceleri var ve de tabii işte devam ediyor. Zamburaga yaşadığı aksilikler olmasa bence tabii ki de koşuyu da kazanacaktı ama olsun, bu iki safkanla geçilebilir bence bu yarış. Daha sonra 17 numara Tombi hiç geçilmeyen bir isim zaten. Son koşu 90 performans. Bence uzayan mesafe bu safkanı biraz zorlayabilir gibi geldi. Yani özellikle de erkek tay denemede sonlarda Special Man'in farkı azalttığını gördük. Hatta Brain Brewster bile farkı azalttı. Dolayısıyla da sanki 2400, 2000'ler bile pek gelmeyecek gibi gözüktü bana. Dolayısıyla bu sebeple çizgi arkasında kaldı. 18 numara Tulumar. Yani çok kaliteli bir isim. Bence grubun en kaliteli isimlerinden biri. Mesafe onun için de soru işareti. Pedigri olarak öyle gözüküyor. Ama 2.28'ler bunda da var. Kalite olarak o kalite var ve idareli gelebilirse, yarışta yavaş giderse çok tehlikeli olabilir. Bir çizgi daha çekeceğim. Daha geniş oynuyorsanız 7 numara Database tabi. Biraz derece olarak rakiplerinin gerisinde görüyorum ama performansları fena değil. Yani 84 performans iyi de dinlenerek geliyor. Uzunluğu yaptı. Akın Sözen'le devam ediyor. Son yarışındaki görüntüsü çok iyiydi ve son 846, yani 2100 için 46 çok iyi bir son 800 derecesini geliştirebileceğini gösteriyor ama çok dış kulvar. Dolayısıyla da bu bir dış start tabii ki koşu olması Yani bir tercih meselesi ama çok dış kulvar yer bulmada sıkıntı da yaşayabilir. Database şanslı ama tabi. 9 numaralı Handsome Peak'de sonları çok kuvvetli gelmişti. Gördüğünüz gibi kalite biraz rakiplerinin gerisinde, derece olarak bir tane 2.29 var ama bu Zamburaga'ya falan hep geçildi yani. Dolayısıyla da benim favorim Zamburaga olmuş oldu. Hışman Çizik'le son koşu çok başarılı. Dolayısıyla şans verilebilir. Ve bu koşudaki sıralamam 19-16'yı bayağı önde tutuyorum yani Gazi'de. 17-18 çizgi 7-9 tuttuğum isimler. Hatta Hope Breeze mesela farklı bahis türleri için değerlendirebilir. Burada farklı bahis türleri için önereceğim isimleri söyleyeyim. Brain Brewster bilmiyorum ya. Yani nedense pek tutmuyorum bu safkanı. Bir türlü yani çimde hiç koşu kazanmamış bir isim sonuçta. Grande Fluso aman dikkat diyeceğim. Yani kazanırsa şaşırmayacağım bir isim ama önermedim. Çünkü derece 2.28'lerde 80 küsür performanslar var. Rakiplerin hemen dibindeydi. Grande Fluso farklı bir süreden mutlaka olmalı diye düşünüyorum. Hope Breeze yine 90 performansıyla olabilir. Magic Weapon fena, fena değil. Patrick Star fena değil. Biraz mesafe ne olacağı soru işareti. Prosang genel istikrar fena değil. Dolayısıyla da yazınca bayağı yazılabilecek de bir koşu aynı zamanda ama ben Gazi için iki safkanı bayağı önde tutuyorum. 7. koşu Haliç koşusu, grup 1 mücadele 3 yukarı İngilizler 1600 çim pistte mücadele edecekler. Bu koşuda 3 numaralı Sharabank normal şartlarda kazanır. 1.34 içerisinde 3 yarıştır. Gerçekten çok farklı koşuyor ve Özcan Yıldırım'a devam ediyor. Bir sağlık sıkıntısı yoksa koşu kazanmasını bekliyorum. Fazla bir yorum yapmayacağım bu safkanla alakalı. İkililer için Native Ability olabilir. Riyakar olabilir. Zaten bir koşu arkalarından geldi. 8. koşu Ali Rıza Bey koşusu, grup 2 mücadele 4 yukarı Araplar 1400 çim pistte mücadele edecekler. Burada da 2 numara Deniz Efe'nin koşu kazanmasını bekliyorum tabii ki. Fazla yoruma gerek yok yani performansları rakiplerinin çok çok önünde. Yani yaklaşabilen bile olmuyor. Günlük bir sıkıntı yaşamadığı halde yine 2 numara Deniz Efe koşuyu kazanacaktır gibi gözüküyor. Bu iki koşu hızlı geçtik yani kolay yarışlar maalesef. 9. koşu Ekürükom NN Hatun koşusu, grup 2 mücadele 3 yaşlı dişi İngilizler 1900 çim pistte mücadele edecekler. Küçük oynuyorsanız 3 isim önereceğim. Geniş oynuyorsanız 3 safkandan daha bahsedeceğim. Ekürler favorim 1 numaralı Amazing Touch. Son koşuda zaten çok başarılı. Buradaki neredeyse çoğu rakibini geçti. Yine Ekürüsü Tinder of Shine da ikili farklı bahis oynuyorsanız onu da fazla ihmal etmeyin. O da çok kaliteli bir tay bence. 13 numaralı Smart Children en ciddi rakibi. Çok başarılı koşu, son yarışlarının tamamını kazandı zaten son 3 yarışında da. 81 performans A form geliyor. Özcan Yıldırım'a devam ediyor. Ayağına çok çabuk ve jokeyini çok iyi dinleyen bir isim. Mesafeyi de çok daha rahat yapacağını düşünüyorum. Amazing Touch'a göre 1.56'lık derecesi de var. Dolayısıyla da en ciddi rakibi olacak. 6 numaralı Gold Flower'da çok istikrarlı ve performansı oldukça yüksek. Biraz derece olarak rakiplerin gerisi gibi gözükse de kalite olarak oldukça iyi ve Işman çizikle start alıyor. Küçük oynuyorsanız bu isim bence yeterli olabilir. Daha sonrasında önereceğim isim 2 numaralı Beat of Darkness. Genel performansları fena değil. Halis Karataş'la start alıyor. 3 numaralı Big Fortuna 1.56 derecesi var ve son koşusunda da etkili sprinti dikkatimi çekti. Son olarak da 16 numaralı Farewell Keys son koşusu 1.56 içerisinde bir derece ve çok formda geliyor. Biraz farklı bahis türlerine değerlendirebilecek çok cazip bir isim bence. Değerlendirilebilir yani derecesiyle falan. Son koşudaki sonlardaki aksiyonlarını da beğendim. Aynı jokeyle devam ediyor. Biraz geri planda kalabilir. 1-13-6 önde. 2-3-6, 2-3-16'da diğer ihtimaller. İzlediğiniz için teşekkürler. Açıklama kısmına bültene ekliyorum. Herkese güzel bir gazi günü olsun. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın.